Şeyi çok dokunaklı söyledin, Türkiye'de kadın olma meselesini. Tabii ki 1950'lerde bunun böyle olması anlaşılırdı da bugün çok farklı değil. Bugün de aynı. Yani kadınlar tacize uğruyor, meslek hayatlarında ilerleme konusunda her zaman erkeklerden daha fazla, daha farklı engellerle karşılaşıyorlar.
Evet.
Benim çok üzüldüğüm şeylerden biri başarılı kadınların bir kısmının ancak erkekler gibi erkekleşerek çalıştıkları zaman başarılı olduklarının kabul edilmesi. Halbuki kadın kadın olarak başarılı olabilmeliydi filan.
Maalesef evet.
İşte son dönemlerde şu Me Too hareketinin bizdeki yansımaları, ifşalar, şunlar filan. Genel olarak bütün bu zorluklar ve bu olumsuzluklar hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ben sadece orada şunu söylemek istiyorum. Bu çok zor bir yol bence. Yani kadın olarak doğduğunuz andan itibaren aslında işte kendinizi suçlayarak yaşıyorsunuz. Şimdi bu taciz konuları da oldu ya. Yani bu sadece hani sokakta olmuyor ki, sadece meslek hayatında olmuyor ki, sadece aile içinde olmuyor ki. Her yerde bunu yaşıyorsunuz ve hani onu konuşuyoruz işte çevremizle, arkadaşlarımızla.
Her yerde.
Yani 13 yaşında karşıdan bir erkek geldiğinde kaldırımı değiştirmeyi öğreniyorsun zaten. Ya da minibüste giderken birisi aman hani sana bir dokunmasın, taciz etmesin diye hemen böyle sırtını cama doğru yaslayıp böyle önüne doğru montunu kapatmayı öğreniyorsun. Ve bunları çok üzücü ki farkında olarak bile yapmıyorsun.
Evet.
Bunu sadece otomatik yaşarken yaşayış tarzına dönüşüyor. Sonra bir genç bir
Kalıplanıyorsun işte ya. Kalıplıyorlar.
evet ve kabul ediyorsun.
Evet, bir
Böyle bir şey okumuştum. Bu dünyada olan bir şey. Sadece Türkiye'de değil. Hayal farkı diye çevireceğim Türkçe diye bir şey varmış. Kız çocukları sanırım 7 yaşta ama çok emin değilim. 7 yaşına kadar dünyada da bu olan bir şey, bir durum. Erkek çocuklarıyla aynı hayalleri kuruyorlar.
7'den sonra
7'den itibaren dünyayı daha net olan biteni algılamaya başladıkça, topluma daha çok karışmaya başladıkça gitgide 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 hayallerini küçültüyorlarmış. İşte çünkü yeterince astronot göremeyince astronot olma hayalinden vazgeçiyor.
beklentiyi düşürüyorlar.
Yeterince politikacı kadın göremeyince politikacı olmak hayalinden ya da her neyse işte hani bilim kadını yeterince örnek olarak basında ya da medyada göremediğinde onu olmaktan vazgeçiyor. Yani aslında bunun ucu oraya kadar dayanıyor. Biz daha maalesef kendi ülkemizde onun çok daha sokaktaki konusunu çözebilmiş değiliz maalesef ki.
Beteriyle uğraşıyoruz. Evet, evet.
Ama bir yandan ben hep mutlu bir insanımdır hayata karşı. O yüzden tarihe de baktığımızda hep bence ileri gitmiş. Yani hep daha iyiye giden bir eğri var. İnsanoğlu nesli tükenene <laughs> kadar herhalde.
En azından şunu biliyoruz. Marisa şanslı, daha şanslı olacak. Çünkü bunları söyleyen, bunların farkında olan, bunlara itirazı olan bir annesi var.
Evet, bu çok değerli. Bir de toplum da artık yani bu Z jenerasyonu kadınlarının böyle bu her şey bunu söylüyor olmalı. Yani biz de böyle şeyler yaşamadık mı? Meslekte de yaşadık hepimiz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama biz şeydik, aman hani bir şey demeyeyim de benden bilmesinler. Çünkü kadından bilinirdi hep. Daha çok bir şekilde.
Yok yok, sesler yükselmeli, evet.
Yani bu seslerin yükselmesi bence çok umut verici bir gelişme ve çok ilham verici bence Z jenerasyonu. Onlar benim kendi kızımın nesli için umut etmemi sağlıyorlar ve onun için adımlar atıyorlar aslında.
En azından şimdilerden başlayarak erkek ve kız çocuklarımızı doğru büyütürsek, doğru anlatırsak, 7'den sonra kız çocuklarının hayallerinin küçülmesine, beklentilerinin azalmasına izin vermezsek, yol açmazsak, sebep olmazsak yol alma ihtimalimiz hala var.
Evet, bizde bitiyor yani yine konu.
Bizde bitiyor gene. Sen nasıl bir evde büyüdün? Yani onun şansı biraz da iyi de değerlendirmiş tabii, çok özel birisi. Sen nasıl bir evde büyüdün?
Ben kalabalık bir evde büyüdüm diyebilirim.
Anlat bize. Kalabalık aileler çok güzel.
İki erkekten sonra gelen üçüncü işte kız çocuğuyum.
Evlat, kız çocuk.
Ailede de çok az kız var. O yüzden böyle nadir kız çocuklarından biriyim.
Çok kıymetliydin.
Evet, yani babam için özellikle inanılmaz bir hani üzerine titrenen bir çiçek diyeyim. Ama bir yandan da o Filiz hikayesi gibi babam bir yandan da benim gücüme çok inanıyordu en başından beri. Çok şimdi artık bir yetişkin olunca onun o bakış açısını görüyorum. Çok bir tarafı tipik bir Türk babası profili ve işte hani hemen söyleyeyim.
Nedir Türk babası profili nedir? Söyle.
<laughs> İşte oraya gitme, bunu yapma, işte kim aradı, o çocuk kim falan. Hani kıyafet karışmalarından falan bahsetmiyorum. Öyle bir şey yoktu bizim evde ama biraz hani kız çocuğunu hani birazcık kontrol altında tutalım bakış açısı ama bir yandan da bana inanılmaz alan açmış bir adamdı.
Kontrol ve denetleme kısmı yoğun. Evet.
Yani o ikiliyi barındırıyor olması beni çok etkiliyor.
Bir cümleni hemen araya söyleyip susacağım. Babam bir kız çocuğunun sahip olabileceği en iyi babalardan bir tanesiydi demişsin.
Aa, evet.
Tam da bunu anlatıyorsun bir yandan da.
Evet, gerçekten öyleydi ki şimdi şeyi çok isterdim.
Sadece bir kontrolcü değildi yani.
Aynen öyle. Yani işte bir yandan beni yani o Dicle'nin hikayesinde anlattığın şey gibi bir yandan Şey gibi hissediyorum.
Vizyoner de birisiydi herhalde.
Babam beni gerçekten o Halil Cibran'ın şiirindeki gibi bir ok gibi hep ileri atmaya çalıştı.
Mükemmel.
Yani kendi, evet, çok erken yaşlarda beni yalnız başıma dil okullarına yolladı yurt dışına.
Yurt dışına dil okumaya gönderdi. Kaç yaşında yolladı?
İlk 13 yaşımdaydım gittiğimde, yalnız başıma seyahat ederek.
Bak bunu çok önemsiyorum. Ben de kızımı 14 yaşında ilk defa dil için yurt dışına göndermiştim. Haklı olarak annesi çok telaşlanmıştı. Hiç yurt dışına çıkmamış bir bu yaşta bir işte ergenin diyelim, çocuk demeyelim ama tek başına gitmesi nasıl olacak filan diye.
Evet.
Baban da seni o denize atmış, iyi ki de atmış.
Ki daha sonra mesleğimi yapmaya başladığımda da hani belki çünkü bir tutucu tarafı vardı aslında. Tutuculuktan kastım işte o korumacı tarafı.
Korumacı, kaygılı o.
Onunla oturup hani belki kaygılanabileceği noktalarda onu anlattığımda bana böyle yaptığı bir konuşma vardı. Hayatım boyunca o benim için bir, hani nasıl diyeyim, bir işte madalya gibi orada duracak bir konuşma. Yani bana şey demişti, sen artık bir yetişkinsin. Sen zaten kendini bu yaşa kadar böyle getirdin ve sen bu mesleği yapmayı seçtin. Sen artık bu ne gerekiyorsa kendin için bu yolu yürü kızım.
Yürü, yürü. Evet, çok güzel.
Ve ki bizim ailemizde yok yani, hani bu işte oyuncu yok, bu sektörden hiç kimse yok. Ben ilk çocuğum bu mesleği yapan. Hani amcam daha böyle hani yıllarca devlet kanalında belgesel çekmiş birisi ama o daha böyle hani bir başka türlü bir sektör orası. O yüzden de hiç alışık oldukları bir alan değildi ama annem de aynı şekilde, yani bana o alanı verdiler ve artık sen kendi kararlarını alabilirsin güvenini verdiler.
Tam burada söyleyelim mi? İkisi de emniyet mensubu.
Aynen, evet.
Yani iki polisin üç çocuğusunuz değil mi siz?
Evet, aynen öyle ve ben şimdi anneyim ya, yani bu kadar aslında İstanbul diyeyim çünkü ben İstanbul'da büyüdüm.
Evet.
İstanbul gibi bir şehrin bu kadar karanlık tarafının içinde olup bana bu alanı vermiş olmaları aslında çok değerli ve onların hayata da ne kadar güvendiğini.
Tabii. Çok değerli, evet. Çok değerli.
Hep onu düşünürüm ben yani.
Sana da çok güvendiklerini, evet, kendilerine de ve hayata da kısmen güvendiklerini gösterir tabii.
Evet.
Çünkü tam da dediğin gibi yani anneler, babalar özellikle büyük şehirlerde, daha kriminal yerlerde evlatları için kaygılanırlar ama seninkiler tam da ne olup bittiğini çok iyi bilen insanlar.
Evet.
Yani işte polis yani netice itibariyle emniyet mensubu ikisi de. Bütün bunları bilerek sana güven göstermiş olmaları çok değerli tabii.
Hem bu arada annenden de bahsetmiş olduk. O kariyer açısından çok iyi bir örnekmiş değil mi annen?
Çok.
Biraz bahseder misin bize bundan?
Annem emekli olduğunda polis baş müfettişi olarak emekli oldu. Çok uzun yıllar bu mesleği yaptı. Yani ilk 20'lerinin başında, 20 yaşında sanırım polisliğe adım atmış bir polis memuru olarak ve adım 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 kariyer basamaklarını tamamen emeğiyle tırmanmış bir kadın.
Hı hı.
Benim annem, ben artık okula gidiyordum, ilkokula gidiyordum, üniversiteyi bitirdi. Sonra ortaokula geçtim, yüksek lisansını yaptı.
Müthiş, müthiş.
Yani hep, hep çalıştı ve hep kendini daha ileri götürebilmek için çaba harcadı.
Durmadı.
Anneannem de benim aslında böyle bir örnekti. Anneannem de Türkiye'nin ilk kadın sanayicilerindenmiş. Böyle kendi yine tırnaklarıyla işte küçük bir terzi dükkanından gömlek fabrikasına kadar hani yol kat etmiş bir kadın.
Müthiş.
Tabii ben onu tanıdığımda artık her şeyi bırakmıştı, emekli olmuştu, daha köşesine çekilmişti ama bu kadın figürleri hayatımda, yani bir de o kadınların bir yandan kadın taraflarıyla büyümüş olmak.
Tabii.
Yani sadece onlar hani meslek ve kariyer.
Polis olarak erkekleşmemiş, sanayici olarak erkekleşmemiş bir anneanne ve anne.
Aynen öyle.
Çok önemli tabii bunlar.
Evet, evet. O yüzden bu çok benim için bir böyle miras gibi oldu yani, öyle söyleyeyim.
Evet, çok da iyi örnekler. Peki, tam da bu noktada söyleyeyim, senin filmografinde çok acı, sert, ağır hikayeler de var.
Evet.
Onlardan hiç kaçmıyorsun sen. Çok lay lay lom bir şeyin yok, kariyerin yok yani. Sağlam filmler var. Penelope Cruz'un da kadrosunda yer aldığı 2012 yapımı Twice Born'da Bosnalı bir kadını oynadın. Set ekibinde savaş gören insanlar varmış. Yani Bosna Savaşı'nı gören, tabii bundan doğal ne olabilir?
Evet.
Çok taze çünkü. O deneyim sende nasıl bir etki yarattı? Zorlandın mı film sırasında ve sonrasında? Çünkü yerinde de çektiniz.
Evet, aynen.
Ya ben Bosna'dayken savaştan çok sonra gittiğim halde biliyorsun duvarlarda hala şeyler duruyor.
Devam, evet.
Ateşli silahların izleri falan duruyor. O kadar uzağındayken bile yıllar sonra çok zorlanmıştım sağıma soluma bakmakta.
Evet.
Kim bilir sen ne yaşadın, nasıl bir tecrübeydi?
Zorlandım. Yani şimdi işte hikayeleri okuyoruz, oynayacağımız hikayeleri, işte karakterimize çalışıyoruz, sete gidiyoruz. Hep tabii bir tarafında biliyoruz ya onun kurmaca bir hikaye olduğunu.
Evet.
Ama onun bilgisiyle daha sonra o hikayenin içine kendimizi bırakıyoruz ve onu yaşıyoruz. Ama bir tarafımız hep onun kurmaca olduğunu biliyor.
Hı.
Ama gerçek hikayeleri anlatmanın o anlamda başka bir tarafı oluyor.
Yani bu gerçek, yani birebir de o kadın gerçekten yaşamış bir kadın değil ama buna birkaç farklı hikayenin bir araya gelmiş halini o karakterde anlatmıştık biz.
Bu gerçek bir hikayeydi. Evet.
Çok içinden çıkamadığım anlar oldu. Yani çünkü şöyle bir tarafı var. Yani tabii ki oyuncu olarak biliyoruz biz artık bir şeyin içinden nasıl çıkacağımızı.
Evet.
Onun da belli işte teknik bazı yapmamız gereken metotları var.
Teknik var, evet, metot var, yardımcı olan şeyler var ama esas ihtiyaç duyulan şey onlar değil.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Onu tabii ki aynen öyle.
Ondan öte bir şey.
Bir de insani bir sorumluluk da var bir tarafında. Yani ben bunu hani böyle burada bunun filmini yapıyorum da tamam hadi burada da döndüm artık bunu.
Tarafta olmayayım falan, objektif ne, nasıl olsun?
Yani onu evet, şimdi orada bir insan hikayesi var ve gerçekten yaşanmış bir hikaye. O yüzden insan ister istemez şey diyor, bir dakika yani ben buna böyle hani ben bunu oynadım, çektim ve hani kafamı çevirip devam edemem. Yani bunu gerçekten insanlar benim burada filmini çektiğim şeyi yaşadılar. O anlamda çok zorlayıcıydı benim için. Yani çektiğimiz bazı şeylerde artık bir noktada bir dakika ben bunu artık kendimi bunun içinden çıkarmalıyım dediğim zamanlar oldu. O açıdan gerçekten çok etkileyiciydi. Çok zor bir süreçti.
Bence zaten oyunculuğun çok meşakkatli, zahmetli yanlarından biri bu. İyi yapılan oyunculuğun. Bu kadar dikkatle, özenle, sadakatle işini yapan bir oyuncunun bu tür senaryolarda ruh sağlığının sallanması çok beklenen bir şey.
Evet.
Ama aşılması gereken de bir şey değil mi? Bir evet, yani şeyde uygun değil.
Evet, tabii ki evet.
Bir film çektim, hayatım kaydı falan bunlar.
Evet, o artık hani biraz kendine böyle o bıçakları saplamak gibi olmaya başlıyor.
Saklamak, evet.
Şey dengesi var ya, yani dünyada maalesef her zaman iyi şeyler olmuyor işte. Çok bizi üzen, evet.
Çoğu zaman olmuyor. Evet, çoğu zaman iyi bir şey olmuyor.
Aslında çok acımasız ve kötü ve adaletsiz bir dünyada yaşıyoruz. Ve bu dünyanın içinde hani hassas bir insansanız ki bu meslek hassasiyet gerektiren bir iş, çok zorlaşıyor.
İyice cehenneme dönüyor değil mi dünya?
Ama bir yandan da hayatıma devam edebilmem lazım ki birilerine de faydam olsun bilincindeyseniz de oradaki denge hep böyle bir ip üstünde yürümeye dönüşüyor.
Ve bunun için de hep iyileşmek zorundasın.
Aynen öyle, evet. Bir yandan da iyileşirken de duyarsız da olmamak sorumluluğundayız. O hani deriyi kalınlaştırmamak. Hep bize bu mesleği yapanlara derini kalınlaştır derler.
Evet. Timsahlaşmadan.
Ben hiç buna katılmıyorum.
<chuckles> Yok, kırılgan bir şeydir oyuncu yani.
Evet.
Saydam, kırılgan ama yine de güçlü, filiz gibi.
Kesinlikle. Aynen öyle. Evet.
Fide gibi. Çok güzel söyledin.